Net olmamakla birlikte doğalgaz kaynaklı bir patlama olduğu belirtiliyor. Sıcak görüntüler şu anda ekranlarınıza geliyor. E, tamamıyla patlamanın yaşandığı e, caddenin molozlarla kaplanmış olduğunu görüyorsunuz. E, bu arada hemen söyleyelim, beş katlı bir binada patlama meydana geldiği belirtiliyor sevgili izleyiciler. Patlamanın yaşandığı bina ki şu anda ekranlarınıza geliyor. Bir yandan da itfaiye ekipleri tarafından kurtarma çalışmalarının da sürdürüldüğünü söyleyelim. Patlamanın gerçekleştiği binanın büyük hasar almış olduğunu da görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Özellikle üçüncü ve dördüncü katlarında e, yine hasar oluştuğunu söyleyelim. Ve tabii ki e, binanın da kısmen yıkıldığını belirtelim bu patlama nedeniyle sevgili izleyiciler. Ulukavak Mahallesi Osmancık Caddesi Abdi Bey Camii civarında meydana geldi bu patlama. Ve şu anda da ekranlarınıza geliyor, beş katlı bir binadan bahsediyoruz. Binanın üçüncü ve dördüncü katlarının da çok büyük hasar aldığını görüyorsunuz bu patlama nedeniyle. Binanın çevresinde de esasında dükkanların da olduğunu görüyorsunuz. Oldukça hareketli bir sokak olduğu da anlaşılıyor dükkanların olması nedeniyle sevgili izleyiciler. E, dükkanların ve binaların e, camlarının kırıldığı bilgisini paylaşalım. Onların da büyük çapta hasar aldığını söyleyebiliriz. E, bu arada tabii ki şunu söyleyelim, net olmamakla birlikte resmi kaynaklardan herhangi bir açıklama yapılmadı, bunu söyleyelim. E, ölü ve yaralı sayısına dair bir bilgimiz yok ama bir kişinin hayatını kaybetmiş olabileceği söyleniyor bu patlama nedeniyle. Sıcak görüntüler Çorum'dan ekranlarınıza geliyor sevgili izleyiciler. Patlamanın yaşandığı noktaya itfaiye ekipleri geldi. Sağlık ekipleri de keza o noktada hazır. E, bu arada tabii patlamanın yaşandığı noktayı da polis güvenlik şeridiyle koruma altına aldı. Onu da ifade etmiş olalım. Sıcak görüntüler Çorum'dan ekranlarınıza geliyor. Çorum'da beş katlı bir binada patlama meydana geldi. E, henüz nedeni belli değil ama büyük olasılıkla doğalgaz kaynaklı olduğu düşünülüyor bu patlamanın sevgili izleyiciler. Patlamanın gerçekleştiği bina hemen sol tarafta ekranlarınıza geliyor. Özellikle üçüncü ve dördüncü katlarının yıkıldığını görüyorsunuz. Bir taraftan da tabii ki binada kalanları kurtarmak için itfaiye ekipleri de çalışmalarını sürdürüyor. Merdivenle birlikte, itfaiye merdiveniyle birlikte binada mahsur kalanları çıkarmaya çalışıyor itfaiye ekipleri. E, yıkılan molozlar ekranlarınıza geliyor. Sokağı tamamıyla kapladığını görüyorsunuz. E, bir yanda da sadece tabii ki evlerden ve apartmanlardan oluşmuyor, bunu da ifade edelim. E, hemen binaların alt katında da e, dükkanların olduğunu görüyoruz ve dükkanların camlarının da tamamıyla kırıldığını şu anda da görüyorsunuz ekranlarınıza sol tarafta gelen görüntülerde.
E, tamamıyla hasar aldığını da görebiliyoruz dükkanlarında sevgili izleyiciler. E, diğer taraftan tabii ki e, bu binalarda oturanların yakınları da yine olay yerine koşmuş durumdalar. E, onlar da yakınlarından gelebilecek e, bir haberi bekliyorlar. Bunu da ifade edelim. E, Sağ tarafta hemen patlamanın gerçekleştiği bina ekranlarınıza geliyor. Sol tarafta ise diğer binalar ve dükkanları görüyorsunuz. Bir yandan da tabii ki kurtarma çalışmaları da devam ediyor. İşte bir vatandaşımız, binadan kurtarılan bir vatandaşımız da ekranlarınıza geliyor. O da hızlı bir şekilde sağlık ekipleri tarafından hastaneye götürülmek üzere ambulansa alınıyor. Geçtiğimiz dakikalarda yaşandı. E, büyük çapta e, hasar olduğunu da görüyoruz sevgili izleyiciler. Bu arada e, şunu da hemen söyleyelim. Doğalgaz dedik e, sevgili izleyiciler. E, gaz sıkışması nedeniyle bir patlama meydana geldiği e, belirtiliyor bu binaların e, birinde. Ama e, şu anda da görüyorsunuz hemen sağ tarafta itfaiye ekiplerinin yoğun kurtarma çalışmaları devam ediyor sevgili izleyiciler. İtfaiye merdiveniyle birlikte öncelikle patlamanın yaşandığı binaya yönelik çalışmalar var. Orada mahsur kalanlar teker teker kurtarılmaya çalışılıyor. Diğer taraftan da hemen güvenlik şeridinin diğer tarafında sağlık ekipleri bekliyor. Sağlık ekipleri de yine burada yaralıları hastanelere yetiştirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Bir kişinin hayatını kaybettiği belirtiliyor sevgili izleyiciler ama tabii ki resmi kaynaklardan yapılacak açıklama oldukça önemli. Bu açıklamayı da yine sizlerle